Merhaba arkadaşlar. Daha önce de bahsettiğim gibi cinler aleminden devam ediyoruz. Bu üçüncü videomuz. Cinler insanlar gibi yaşarlar diyor. Cinler üç türe ayrılır. Kimisi kanatları vardır, havada uçar. Kimisi yılan ve akrep şeklindedir. Değişik hayvan suretlerinde de görünebilirler. Hatta bu konuyla alakalı bir durum yaşadık biz. Bir danışanımın evini mekan arındırması yapmıştık. Sonrasında daha çok muhafazada kalabilsin diye dört kavanoza ne yapıyoruz? Sirkeli tuzlu su ayarlıyoruz ve enerjileyip okuyoruz. İşte o şekilde bırakıyoruz. Bunu yaptık. Sonrasında evden iki tane kertenkele çıktı arkadaşlar. Normalde hani gelmeyen olmayan bir şeydi. Ve ondan sonra da daha da olmadı. Hani bu gayet belliydi ne oldu. O varlıkların o şekle girip görünmesi oldu. Diğer türlü değişik yerlerde yaşamayı seven, insanların içerisinde de yerleşip hayat süren. Bu hem bedenen olabilir hem mekansal olabilir. Şimdi artık öyle bir zamana geldik ki cinlere mekan bırakmıyoruz arkadaşlar. Dağlar, taşlar, her yer ev, bina oldu. Dere kenarları, işte böyle ıssız yerler, uzak yerler. Buralarda aslında ev yapmak iyi değil. Neden? Çünkü onların da bir mekanı var ve biz onları rahat bırakmıyoruz. Bunların hani pisi de var, temizi de var, Müslümanı da var, kafiri de var. Gelelim şu asıl en üstün varlık insan konusuna. Şimdi diyor ki eğer cin alimse cahil insandan üstündür. Evet, bu doğru. Ee, en üstün varlık olabilmemiz için arkadaşlar takvaca da yaşamamız gerekiyor. Bir yerde e, Müslüman olup en üstün frekanstan yayın yapmamız gerekiyor. Üstünlük neyleydi? Takva ileydi. Bu ayetle sabittir. E şimdi sen sırf insan görünümünde olduğun için bu demek değil ki sen e, bütün varlıklardan, görünen ya da görünmeyen varlıklardan üstünsün anlamına gelmiyor. Bizi üstün kılan şey nefis mertebelerini basamak basamak çıkıp orada kalabilmek. Üstünlük budur. E, cinler dumansız ateşten yaratılmıştır. Aslında e, cinlerin atası Can diye geçer. Can ismini de tavsiye etmiyorum. Oraya da dikkat edin. Can ismi iyi değil. E, bu atalar, e, yani cinlerin ataları ateşten, cinler de ateşin dumanından yaratılmıştır diye e, Hicr suresinin yirmi yedinci ayetinde bahsediyor arkadaşlar. Mealler e, mealine göre değişiyor.
Onu da söyleyeyim yani. Hepsinde farklı farklı, bazılarında işte zehirli ateşten şeklinde söyleniyor. Ee, bazılarında parlak ateş diye geçiyor. Mealler de kendi içerisinde maalesef değişiyor. Ee, diyelim ki dünyada beş milyar insan varsa altı yedi milyarı cinden oluşuyor arkadaşlar. Ee, cinlerin ömrü ne kadar diye sorarsanız sekiz yüz ila bin yıl, bizim zamanımıza göre sekiz yüz ila bin yıl yaşıyorlar. Ee, onun harici e, Müslüman cinlerle irtibatta olan bir kimse geçmişe ait bilgilerinin bir kısmını bilebilir. Yaşanan olayların sonrasını ancak tahmin olabilir. Tabii ki her insan bir takım konularda da tahmin yürütebilir diyor. Yani burada diyor ki e, hani cinler gelecekten haber verebilir mi? Gelecekten veremez. Sadece geçmişi öğrenip hani oradan bilgi çalıp gelebilir e, ve tahmin yürütebilir. Yoksa kesinlikle şu ileride şöyle şöyle olacak diye bir şey yok. Ee, böyle olanlara itibar etmeyin arkadaşlar. Gelecekten haber verme diye bir durum yoktur. Ha nedir? İnsanın içine e, kendisinden mesela his gelebilir. E, bir konu hakkında yorum da yapabilir. Fakat direkt şunlar şunlar olacak diyemez. Yani diyen varsa onlardan uzak durun. Numerolojide de gelecekten haber verme bu şekilde yoktur. E, astrolojide az çok bellidir arkadaşlar. O da gezegenlerin evlerden aldığı etkilerden kaynaklı. Hani burçların gezegenlerden e, konumlandığı evler vardır. O evlerde hangi açıyı almıştır, ne olmuştur? O şekilde hani tahmin yürütülebilir. Kesin şu şu olacak diye de bir şey yoktur. Hani mesela e, şöyle söylenir. İşte e, Mart ayında çok istediğin bir şeyi hani elde edeceksin. Çok istediğin bir şey sana gelecek mesela ya da verilecek. E, bu şekilde ama ne olduğunu bilmesi biraz zor. Yani biliyorsa da orada varlık kullanıyor e, diyebilirim. Çünkü varlıklar e, gidip bilgi çalıp gelebiliyor. Yani azıcık da olsa böyle bir e, imkanları var. Neden? Çünkü bizim zamanımıza göre daha hızlı onlar. Yani bunu bu şekilde düşünelim. Evet, e, genel itibariyle konular bu şekildeydi arkadaşlar. E, İnşallah katkı olmuştur. Aklınıza takılan sorular varsa, e, merak ettiğiniz konular varsa, cinlere bulaşmadan rahatlıkla e, bilgi edinebileceğiniz bir adrestesiniz şu an. E, biz cinlere bulaşmadan, o varlıkları kullanmadan bu işleri yapmaya çalışıyoruz. E, elimizden geldiğince, dilimiz döndüğünce e, Rabbim e, sabit kılsın, muvaffak etsin.
Tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.